iki bin yirmi beş A Y T sınavında çıkmış olan sorunun çok benzerini beraber çözelim. sekiz farklı sayımız var. Bu kutucuklara yerleştireceğiz. A ile B'nin toplamını istiyor bizden. Matematikte yazılı olmayan bir kural vardır. İmkanı en az olandan başlanır ki sonuca daha hızlı ulaşılsın. Örneğin bu soru özelinde bakacak olursak, çarpma bölme işlemlerinde yazılabilecek olan sayılar toplama ve çıkarmaya göre çok daha kısıtlı. O yüzden bu işlemlerle başlayacağız. Çarpımı on iki olan iki sayı arıyoruz. Bunlar iki ve altı olabilir, üç ve dört olabilir. iki ile altıyı deneyerek başlayalım. Olmazsa üç ile dördü deneriz. iki ile altıyı kullandık. Bölümleri iki yapan iki sayı arıyoruz. Kalan sayılardan bu şartı sağlayan sekiz ve dört var. Bunları da kullandık. Toplamları on iki olan üç ve dokuz, beş ve yedi. İkisi de var ama farkları da iki olacak. Farkları iki olacaksa bunlar yedi ile beş. Kalanlar da toplamı on iki olan sayılar olur. Hepsini kullandık. O zaman A'mızı dört, B'mizi beş olarak bulduk. Bu ikisinin toplamı da dokuz yapmakta.